Emirhan Minecraft'ın ikinci gününde hoş geldiniz. Hemen dünyamıza girelim ve ilk gecede biliyorsunuz ev yapmıştık. Bugün birazcık maden arayışı yapacağız. Iron bulmamız lazım. Iron bulamadık daha, evet. Böyle burada kalmıştık, bırakmıştık. Çok da şey yapmamıştık yani. Bu kadar yapmıştık. Sadece evi yapıp bırakmıştık çünkü benim büyük bir aksaklık oldu. 5 dakikalık bir gece yaptık. Daha birinci gecede olmadı hatta. O yüzden daha şanslıyız. Yani daha crafting table falan yapacağız. Daha ilk gece olmadı. O yüzden birazcık burada koyun falan keseceğiz ama tabii ki de tahta kılıçla gibi idare edelim. Hemen bunları da odunu çevirip bir crafting table yapıp başlayalım. Crafting table'ımızı hemen buraya koyuyoruz. Bir stick, iki tane tahta öne koyduğumuzda tahta kılıç oluyor. İşte böyle yaptığımızda şuradaki hemen koyunları keselim. Evet, iki tane de aldık. İki tane yünümüz oldu. Bir tane daha koyun kesmemiz lazım. Şurada işte bir koyun daha gördük. Evet, ilk gecede yatağımızda yapmış olacağız arkadaşlar. Evet, bu da gitti. Nerede şimdi? Yünümüzü de aldık. Tabii ki ilk gece daha acıkmayalım. Evet arkadaşlar, şimdiden söyleyeyim, madene girerken kapatacağım. Madende çünkü mobların çıkmasını sevmiyorum. Açıkça söyleyeyim. Hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. Lavın orada geliyor bir tane skeleton. Vuruyor. Lava gidiyorsun, ölüyorsun. Tekrar başlamak zorunda kalıyorsun. O yüzden yapmayacağız. Evet, şuradan birazcık daha uzatalım. Çok küçük yapmışız, o yüzden şöyle şuradan şöyle yapalım. Tabii ki de odunumuz yetmedi. Ben odun keselim. Yani tam orayı kapatmamıza da gerek yok aslında da işte. Evet, gece de olmaya başladı. O yüzden yandık. Hemen tak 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 koyduk. Hemen bir kapı yapamıyoruz. Evet. Stick'e falan ihtiyacımız var. Evet, madene gireceğiz zaten, o yüzden barışçılı alabiliriz. Hemen ve birazcık daha odun keselim. 3 dakika oldu bile. 3 dakikada evimizi uzattık, yatak yaptık falan filan feşmekan. Evet, hemen şu meşe odunlarına çeviriyoruz. Stick'imiz varmış, iyi o zaman. Hemen bir kazma yapıyoruz. Kazmamızı yaptık. Bir de kürek yapacağız. Küreksiz olmaz çünkü.
Hemen küreğimizi de yaptık. Kazmaya başlayalım hemen. Hemencenek hemen birli birli kazalım. Kömür bulmamız lazım. Iron bulmamız lazım. O yüzden evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hala kömür bulamadık tabii ki. Kömür bulamazsak da odundan yaparız. Şu anda çok karanlık görünüyor biliyoruz. O yüzden ayarlardan parlak yapalım. Brightness'ı açtım. Mecbur kaldım çünkü. Kazmaya devam ediyoruz. Evet, hala kazıyoruz yani. Elmamızı da yiyelim. En başta gitmişti açlığımız. Kötü görünüyor. O yüzden hemen düzelttik onu da. Hemen canak bunları da yapalım. Cobblestone. İyi cobblestone bulduk. Yani video dışında bir şey yapmayı düşünmüyorum. Kendi survival'ımda oynarım. Bunu her zaman videoya koyuyorsunuz. Ondan sonra hack falan diyorsunuz. O yüzden yapmak istemiyorum. İleride mod yükleyebilirim survival'a. Da haberiniz olsun. Evet. Şimdi maden kazarken çok da konuşmayı sevmiyorum. Zaten maden kazıyoruz. O yüzden çok da bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Maden kazmaya devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. 44 tane cobblestone'umuz olmuş bile. Yani artık bu katlarda iron'ın çıkması lazım. 50. kattaymışız daha. O zaman daha in. İn abi, in abi, in, in. Yani çıkabilir de yani çok da belli olmaz o işler. O yüzden daha kazacağız zaten. Aslında bir eve çıkıp zaten kırılıyor. Kırıldıktan sonra 2-3 tane taş kazma yaparız. Zaten demirleri tahta baltayla da kıramıyoruz, onu da söyleyeyim size. Hem de çıkmışken Evet arkadaşlar, şunu birazcık küçülteyim. Ya da kötü görülecek. Yani bugün iki video birden gelecek. Birinci gün, bir de ikinci gün gelecek bugün. O yüzden yani hafta sonları daha çok video yüklemeye çalışacağım. Çünkü yarın okulum yok. Yani SBS dolayı tatil. O yüzden yarın da video koymaya çalışacağım. Bir iki tane de olsa, bir tane de olsa yine de koymaya çalışacağım. Evet. O enchantlara bakmayın siz. Tabii ki de hiç taş kazma yapmadım değil. Kaç kez yaptım. Evet, şurada bir tane de taş balta yapayım. Taş baltamızı yapalım. Hemen ağaç keselim. Furnace yapacağız daha. Furnace'a malzememiz kalsın. Furnace yaptıktan sonra tabii ki de kömür yapacağım. Aslında hemen furnace yapmamda da çok da gerek yok. Evet, onları sonra keseriz. Çünkü ev yapmada çatıda onları kullanmayı seviyorum. Güzel oluyor. Bunu da kestik. Hepsini çevirmiyoruz. 3, 4 tane kalsın. 3 tanesini çevirelim. Hemencek bir furniture yapalım. Furnace yapalım. Hemen tak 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 ve bir furnace yaptık. Bir furnace yeterlidir. İlk gece nasıl olsa. Çok dar bir ev. İlk gece olduğu için çok dar ev yaptık. Bunlar olurken biz de aşağı inip birazcık daha da ağaç keselim. Ya da ilk eve chest koymayı da çok da düşünmüyorum. Açıkça söyleyeyim yani, elma da düşse çok harika olacak ama işte nerede şans bende. Hoppa, iki tane oldu bile. Evet arkadaşlar, şuradan çevirelim. Yandan full stick yapacağız. 33 tane stick oldu. Böyle 8 tane meşale yeter bize şu anlık. Hemen çok karanlık olduğunda aydınlatacağım. Çünkü çok meşale kullanmayı da sevmiyorum. Zaten brightness açık, çok da fayda etmeyecek ama yani tabii ki de yukarıdaki oluyor. Çok güzel aydınlatıyor. Yani elmas bulmak için de 10. katta şerit madenciliği yapacağım. Evet. Kömür de bulduk. Çok güzel. Hop, kömürleri de bulduk.
İlk gecemizde kömürlerimizi de bulmuş olduk. Bütün kömürleri alacağım çünkü gece olduğu için kömürlere çok ihtiyacımız var. O yüzden kesinlikle bulduğunuz bütün kömürleri toplayın. Ben toplayayım, zaten kömür XP de veriyor. Bakın bir level oldum bile, daha ilk geceden level oldum. Yani maden kazarak da level atlayabiliyoruz. Size söylemiş olayım. Evet, bir leveliz. Hemen şuraya toprakla kapatalım. Çünkü toprak daha çok bulunuyor. Şeyle kapatmak istemiyorum, taşla. Taşa ihtiyacımız oluyor. Taştan alet yapıyoruz ama toprağı çok kullanmıyoruz zaten taşı. Aslında taşı da bulabiliyoruz ama aynen çok kömür almayacağım. Koymaya yer almıyor. Elime çıktıkça kazarım. İhtiyacım olduğunda da inerim. Madeni alırım yani, çok da şey değil. İlk full meşale yapmamız lazım. Meşaleye tabii çok ihtiyacımız oluyor. Evet. Şöyle 31 tane yetecektir diye düşünüyorum ben. İnşallah haklıyımdır. Ah, yeter yani. Evet, 10 dakika olmuş. 1 dakika daha çekip bırakacağım. Çünkü çok uzun video çekmeyi sevmiyorum. Yüklemesi de o kadar uzun sürüyor. O yüzden kısa kısa çok video gelecek. Tamamen bitiyor zaten, 11 dakikada oldu. 11 dakika, 11 dakika, 11 dakika, 11 dakika yüklemeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Evet. İkinci partta birazcık maden kazdık. Üçüncü partta görüşmek üzere. Hoşçakalın.